Cennet?
Ali. Melisa evde olmadığını söyledi. Ben de burada oturup seni bekleyeyim dedim.
Cennet bak. Biz, yani ben, Melisa...
Sus. Lütfen sus. Ben bunları konuşmak için gelmedim. Al. Bende kalmasın. Hak eden birine verirsin. Ben bir süre buralarda olmayacağım. Ama sen lütfen kendine iyi bak. Olur mu?
Ne demek oluyor bu? Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Ben sadece çok yoruldum artık. Nefes alamıyorum.
Tamam, bari nereye gittiğini söyle.
Ali. Onca sene bunu yapmak istemiştim ben. Teşekkür ederim.
Cennet! Cennet!